Türkiye Kamu Sen Çorum İl Başkanı Emir Dağaşan, Kamu Sen'in yalnızca bir sendika değil, milliyetçi ülkücü hareketin kamudaki temsilcisi olduğunu söyledi.
Bizler Türkiye Kamu Sen çatısı altında yalnızca bir sendikal mücadelenin değil, milliyetçi, ülkücü hareketin kamudaki onurlu, vakur ve kararlı duruşunun temsilcileriyiz.
M H P İl İstişare toplantısında konuşan Dağaşan, Türkiye Kamu Sen çatısı altında yürütülen mücadelenin sadece özlük haklarıyla sınırlı olmadığını vurguladı.
Bizim mücadelemiz yalnızca özlük hakları değil, bizim mücadelemiz millet için, devlet için, bayrak için verilen bir mücadeledir. Biz bu yolu tesadüfen seçmedik. Biz bu yolu bir inançla, bir ilkeyle ve bir lider duruşuyla seçtik. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben sözü bizim pusulamızdır. Bu söz Türkiye Kamu Sen'in nerede olduğunu, hangi değerler uğruna mücadele ettiğini, bu davayı nasıl bir sorumlulukla taşıdığı açıkça ortaya koymaktadır.
Çorum'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin yan kuruluşlarıyla uyum ve ahenk içerisinde çalıştıklarını da belirten Dağaşan, bu birlikteliğin sahadaki mücadeleye güç kattığını sözlerine ekledi.
Çorum'da yürüttüğümüz tüm çalışmalarda Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatlarımız ve yan kuruluşlarıyla tam bir uyum, ahenk ve dava birlikteliği içerisindeyiz. Bu birliktelik menfaatle kurulan değil, inançla yoğrulmuş, dava bilinciyle güçlendirilmiş bir birlikteliktir. Bugün Çorum'da teşkilatlarımız dimdik ayaktaysa, sahada sesimiz gür, yüreğimiz bir, adımlarımız kararlıysa, bu güçlü duruşun arkasında kıymetli büyüğümüz, Genel Sekreter Yardımcımız ve Çorum Milletvekilimiz Sayın Vahit Kayrıcı'nın emeği, inancı ve sarsılmaz desteği vardır.